Buluştuk.
Cencetle.
Arkadaşlar bisiklet alacağız da kiralayacağız. Yani Gaye kiralamış. Ben de işte
Bir de şey, yerini biliyorsun diye beni gönderdiler ama ben bilmiyorum.
o bilmiyor. Şimdi bisiklet almaya gideceğiz. Gaye bizi yanlış yere götürdü.
Hayır.
<laughs> Sağ olsun.
İlk konum buldum. İkinci konum biraz zorladı.
Aynen. Aynen.
Halledeceğiz.
Allah'ım ya. Gaye tuvalete gitti. Her zamanki gibi. Onu bekliyorum. Pardon. Pardon. Allah. <laughs> Düşeceğiz.
Mola vermemiz lazım.
Ha, mola mı?
Tamam, duydum.
Çok yorulduk arkadaşlar, çok sıcak. Yüzüm aşırı parlıyor. Araba geliyor. Bize biplediler.
Bakayım.
Kiliseye benziyor.
Gidiyoruz. <laughs> Düşeceğim. Yukarı çıkarken çok sıkıntı ama aşağı inerken çok zevkli. Şu anda bayır iniyoruz da.
Fotoğraf fotoğraf.
Sıcağını göster. O kola. Ha, ben bira söyledim.
Bebeği neye dökelim?
Benim de limonatam var.
Başka içecek var mı?
Bir sürü var.
Manzaramız.
Thank you.
Yani ortaya da koyabiliriz.
Say hi to camera.
Canlı müziğimiz de var.
Hala sıcak mıdır?
Ha?
Say hi to camera.
Çevirmedim. <laughs>
<laughs> Aynen sıcak kanka. Bu bitmez ya, bunu yutmayayım.
Ben sen bakarız
Arkadaşlar tekrar kalktık.
Allah.
Ha, ne? <laughs> Allah, manzaramızı gösteremiyorum. <laughs> Neyse. Böyle tekrardan yola çıktık. Allah. Arkadaşlar yüzüm kıpkırmızı. Bu belli olmuyor ama artık geri dönüyoruz. Yoruldum. Çok yokuşa merhaba. Ben de video çekiyordum. He. Tek elle çok süremiyorum çünkü elim sakat. Sıkıntıdayım biraz yani.
Bisikletleri bıraktık. Çok ya ya biz siktir gibi. Ee, şimdi dürüst yorumunu istiyorum. Bu büyük. Ha? Kötü müydü? Niye? Ha yorulduk canım, ona bir şey diyemem.
Ama hani
Bakın iskele. İskele çok güzel, bir saniye. Ha söyle.
yorucu ama değdi diyebileceğim bir şey değil.
Ha. Ya, çok bir şey yapmadık gibi.
Ben çok daha güzel manzaralar gördüm.
Ben geldiğime pişman değilim.
Çok sevindim kanka çünkü ben senin çok sıkıldığını düşünüyorum.
Hayır ya. Deli misin?
Çünkü bisiklet sürerken mesela yetişemiyorum. <laughs> Mesela
Hayır canım, ben o, o bilmiyorum, bisikletin üstündeyken de nasıl hızlı olmam gerekiyormuş gibi hissettiğim için. Ama bir sürü denize giren insan var ve ben çok kıskandım. O yüzden buraya denize girmeye çok yakın değil miydi?
hiç bakmadım. Şu an bence bitti.
Denize ha. Denize girmeye gelmezsem ölürmüşüm yani, öyle bir şey.
Kanka. Ya kadın dedi öyle almış almış şey yok dedi. Bence gerek yok burası için.
Ama kanka manzarası falan çok güzel ama. Bir bilgileri de vereyim.
Kanka çok daha güzel yerler bulursun.
Ha. Olabilir de kalabalık oluyor.
Ama sen sevdin burayı.
Ben sevdim. Güzel tatil yeri gibi.
<laughs>
Şey, bilgi de vereyim. Bir tane plaj gördük. Değirmen plajı diye ve e, giriş dört yüz elli liraymış. Duş tuvalet varmış, havuz varmış. Kadın su için öyle çok aşırı güzel değil dedi. Ama okey yani dedi. Da böyle gezi programı yapıyorum ya kanka, bir bildireyim dedim. Öyle şimdi vapura bineceğiz.
Kanka benim elimde şeyler kaldı, çöpler kaldı.
Aa, neden? Evet. Kanka benim de bozuldu. Aa, çok çıkmış. Aa. <laughs> Aynen ne yok. Şeyin patronun yanındayız. Ay aşağı düşüreceğim. Tam suyun dibinde duruyor şu anda. İşte çarpışıyoruz bakın. Titanic. Gayet Titanic.
Yerine gelelim şey.
Tamam. Oha çok yakınından geçti. Bak orada birileri var. Ne haber? Merhaba. Çok iyi bu.
Beren'le konuşuyoruz.
Hangi gelmem?
Direkt gelmem.
Ne?
Vay reis ama yarısını kapattım.
Yarısı kaldı.
<laughs>
Diğer yarısı.
Kaybolmuyor ya oğlum.
Kaybolmuyor.
O da pes etti. Var mı şansın demek isteyen
Denerim abi.
Abi
başka?
Bir şey değil mi? Bence benimki olur da sırf yarısı diye.
Gayet sıra.
dik değil mi öyle? Dümdüz dik.
<laughs>
Wow.
Heh. <laughs> Oğlum gelmiyor lan. Ha şükür.
Geliyor bu arada.
Geliyor.
Bak yaklaş A de.
Kanka biraz biraz buraya tutsana.
Yaklaş A de.
Biraz buraya tutsana.
Ya, iyice yaklaş, iyice yaklaş. Anlamadın mı? Seni duyman lazım. Sesi tel şey oluyor böyle.
Kanka bana bana bana.
Dönüyor ya.
Oo, tamam.
Giderken yaparsın.
Teşekkür ederim. Bravo.
Yanına dön de bir des.
<laughs> Tamam.
Bana bir şey oluyor.
Evet. Ben
Bana bir şey oldu lan.
Ay.
ben gelince sen yiyorsun.
Mutluyum.
İştahın mı açıldı?
Waffle'cıya geldik arkadaşlar.
Kavun şey.
Kavun milkshake. Ha, onun üzerinden puanla.
Ben hep burada mı
Pablo ay.
Pablo tabii ki de ben.
on üzerinden sekiz. Pablo on üzerinden yüz.
Ne? Hayır.
Hadi buraya nakil aldım.
<laughs> Yedi dedi sandım.
yüz.
Burada mı kalacağım?
Öyle.
Şimdi neden?
Kiranın yarısı.
Neden?
Tamam.
Çünkü ben götürdüm.
Kira ne kadar?
Hayır bir dürüst şey yap.
Çok ciddiyim burası.
Dürüst de bu arada.
Çocuk çalışıyor ki.
Kanka.
Bence orası daha iyi.
Vay benim on sekizin
Çöpçüsü.
Dün diyorum ki hepsine söyledim.
yarısı.
Çok güzeldi
Evet.
on dördün yarısını ödemem sekizin yarısı.
falan filan diye. Milkshake içtim. Milkshake'miş onun adı, onun adı da yani.
Mix.
Milkshake.
Ne yapıyorsun?
Öyle bir anlatmış ki millet de şey gibi böyle ağam şam bir şey sanıyor.
on dört çok geldi bana.
Şey gibi, kokteyl gibi bir şey falan zannetti herhalde de.
Hmm.
Yıllardır oturuyorum.
<laughs> Değil.
Arkadaşlar tırnaklarıma bakın.
Biz de yıllardır oturuyorum da şimdi olmuştur o.
Şey duyuluyor mu öyle?
Bizim ev var ya Allah'tan yetmiyor.
Tırnaklarıma bakın arkadaşlar.
Bizim ev
Ama sıfır beş olması lazımdı. Ben şimdi Kadıköy'e geldim, ayrıldık diğerleriyle. Biraz üzüldüm Gaye'den ayrılırken. Ee, bugün normalde başka bir arkadaşla daha buluşma ihtimalim vardı. Ama iptal çünkü işi uzamış. Öyle. O yüzden yurda dönüyorum ben de. Yani gerçekten böyle yazın geldiğini sonuna kadar hissettim çünkü terden öldük. Yani o kadar sıcaktı ki ve bisikletlerle hani dediler ki adanın kalanını da dolaşalım falan ama bayır çıkmak gerçekten öldürüyor ve bisikletleri yedide vermeniz gerekiyor ve bizim yeterli vaktimiz yoktu yani. O yüzden sonra biz de vazgeçtik. Şu anda da bayır çıkıyorum da artık yani bu zorlamıyor bile o kadar bugünkü aktivite, aktif, Aktiviteden sonra. Neyse yarın da e, Beyoğlu'na gideceğiz. Kızlarla, arkadaşlarımla. Bugünkü e, dolaştığımız kişiler benim arkadaşlarım değildi. Gaye'nin arkadaşlarıydı. O yüzden öyle çok fazla sohbet muhabbet videosu çekemedim. Çok ilk defa tanıştım çünkü onlarla da. Ee, yarın daha güzel bir şey çekeriz diye umuyorum. Öyle şimdi yurda giderim. Markete geldim. Kefir alacağım. Tek bir ürün için poşet almıyorum. Ama yurduma elimde böyle kefirle gitmek sadece komik geliyor birazcık açıkçası. Yani ya da ya da hani ben bu civarda kalıyorum ya sonuçta yurtta ve etraftaki insanlar artık hani tanıyor az çok. Böyle elimde mesela tuvalet kağıdı şeyiyle dolaşmak sokakta komiğime gidiyor birazcık. Of, sese bak. Ay pardon. Çok utandım. Tam kız gelmiş arkamdan, fark etmedim. Ve kapıda benim videoyu bitirmemi bekledi. Çok, çok utandım. Kombin videosu. Kombinimi göstermedim galiba ama çok emin değilim. Neyse bu kadar. Saçımın çok komik durduğunun farkındayım şu anda ama sonunda yani. Son zamanlarda çok fazla böyle üstten toplamalı saç modeli yapıp geziyorum. Ve başım ağrıdı bugün yani. Yarın artık şöyle güzelce bir saçımı yıkayıp böyle kıvırcık kullanmak istiyorum. Mümkünse. Ee, bu arada saçım dalgalı. Tam kıvırcık değil, dalgalı. Ee, ve şey hani son zamanlarda çok çok özen göstererek böyle işte ürünler kullanarak falan böyle düzeltmeye çalışıyorum. Yani birazcık çünkü hasar görmüş bir saçım var. Önceden fön falan çekiyordum çünkü. Merak ediyorum saçım ne kadar dalgalı ya da kıvırcık olabilir diye. Ee, öyle yani artık hiç ısı kullanmıyorum. Göreceğiz. Göreceğiz. Bu arada tırnaklarıma bakın. Artık makyajımı çıkartıp yatış. Çünkü yarın yine bir plan var. Finallerim bitti bu arada. Ee, o yüzden böyle bu bir hafta daha buradayım ve gezmeye harcayacağım hepsini. Öyle planladım. Evet arkadaşlar, bu ilk videomdu. Yani bu kanala attığım ilk videomdu. Ben normalde böyle videoları çok çekiyorum kendim için ama hiç atmıyorum. Ve atmaya karar verdim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ben artık kaçıyorum. Bye bye.